Hediyelerimizi hatırlatalım. Hediyelerimiz sesli Yasin var. Bugün yine bir şifreleri bilen izleyicilerimizden 3 kişiye hediyemiz var. Biri sesli Yasin, diğeri Kur'an-ı Kerim büyük boy, okunaklı ve bir de tesbih. Ve ben de Instagram hesabımdan soru soracağım. Oradan yazanlara da Ahlak-ı Muhammedi kitabından vereceğim. Geçen hafta kitabı bilen kardeşimizi de burada size duyuracağım az sonra. Orada ismini seçti Müşteba.
Alo. Selam.
Buyurun efendim.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam, hayırlı sabahlar diliyorum.
Hayırlı sabahlar efendim.
Sağ olun.
Hocam sizin programınızı zevkle seyrediyorum. Allah sizden razı olsun. Dini konularda birçok şeylerde bizi aydınlatıyorsunuz. Rabbim razı olsun.
Amin inşallah. Sizlerden de efendim.
Size bir sorumuz olacak. O da sizin programınızı seyrederken ben şu anda İstanbul'dan arıyorum ama Malatya Pütürge'den bizim Pütürge'ye bağlı köyümüzden bir akrabam telefon açmıştı.
Evet. Evet.
Bana dedi ki köyümüzde şu anda dedi hoca olmadığı için cuma günü namazını kılabilir miyiz şeysiz, yani hutbesiz efendim söyleyeyim. Hoca olmadığı için hutbeyi de okuyacak birileri herhalde yok bu anda efendim söyleyeyim. Bunu bana sordu, kılınabilir mi diye sordu. Yani hutbesiz olarak.
Anladım.
Ben dedim ki bunun şeyini ben veremem, onu sormamız lazım. Benim bildiğim kadarıyla dedim herhalde öğlen namazı kılınır. Yani hutbe okunmadan olmaz diye. Ama bunu bu arada sizin programı seyrederken aradım. Bu soruyu aydınlatmayı rica ediyorum sizden.
Anladım. Anladım.
Mümkünse efendim.
Evet, anladım.
Bu aydınlanması nasıl olacak sizden dinlemek istiyorum hocam.
Tamam. Tamam. Şimdi cuma namazını cemaat zaten cuma cem etmek, cem eden anlamına da geliyor. Cuma, yevmül cuma. Cuma namazında Hanefi mezhebinde 3 kişi gerekiyor ama Şafii mezhebinde de 40 kişi gerekiyor. Yani 40 kişi büyük bir cemaat olmadan zaten cuma namazı orada kılınmaz. Ancak Hanefi mezhebi 3 ile yetiniyor. Bu 3 kişi varsa camide imam olması lazım. İmam olacak. İmam hutbe namazın farzıdır. Hutbeye çıkacak. Namazdan <clears throat> önce hutbe okunacak. Hutbenin de farzları var, vacipleri var. Hutbenin farzları Allahu Teala'ya hamdü sena etmektir, övmektir ve Peygamber Efendimiz'e dua etmek orada vaciptir. Sünnetleri var. O işte o arada oturmak, fasıla vermek müstehaptır, sünnettir. Böyle bu hutbenin yerine gelmesi gerekiyor. Hutbe olmadan, okunmadan cuma namazı olmaz.
Hutbe okumak için caminin de genellikle şartları var. İşte cemaate açık olması lazım. Herkes oraya rahatlıkla namaz kılmak isteyen girip çıkabilmesi lazım. İzin verilmesi lazım vesaire. Onlar ayrı bir konu ama köy camisi hoca yok. Gittik biz 3 kişi, imam yok, hutbe de yok, hutbe okuyacak kimse de yok. Doğru düz namaz kıldıracak birisi de yok. Belki ancak farzı kıldırabilir ama hutbe okuyamaz. Bu şekilde namaz kılınmaz. Onlar ne yapacaklar? Onlar ya en yakın yere cuma namazı kılmak üzere gidecekler. Diğer yere gitmesi lazım. Cuma kılınan en yakın yere gitmesi lazım. Yok gidemedik, mecburuz burada kalmaya, gidecek halimiz de yok. O zaman onlar öğle namazını kılarlar. Cuma namazı kılınmaz. Kaldı ki şöyle bir durum da var. Eskiden köylerde de cuma namazı farz değildir. Fetva böyledir. Cuma namazının şehirlerde kılınması gerekir. Ancak bugün artık imkanlar çoğaldı. Köylere de imam veriliyor. Köylere de rahat camiler yapılıyor. Hutbeler okunabilecek durumlar, şartlar el verdiği için köylerde de ve kalabalıklaştığı için camiler, herkes bir camiye gitse camiler alamayacağı için köylere de namaz kılınabilir diye fetva verilmiş durumda. Bu yüzden köylerde de cuma kılınacaksa hutbe mutlaka okunmalıdır sevgili kardeşim. Cevap oldu mu? Anladınız mı? Alo. Peki, telefon düştü, anlaşıldı sanıyorum. WhatsApp'tan devam edelim.
Hocam merhaba, iyi yayınlar. Bir sorum olacaktı benim.
Sağ ol.
Dedem Alzheimer hastası, aklı gidip geliyor. Camiye gitmek istiyor fakat kayboluyor. Göndermesek bir günah var mıdır?
Şimdi buradaki doktor hasta ilişkisi önemli. Alzheimer olan birini camiye gidiyor, engelleyeyim mi? Kaybolmayacağı zaman engelleme. Gidip geliyor. Ama gerçekten gitti, bütün şehri ayağa kaldırdınız. Bir daha gelemedi. Camiyi bulamadı, camiye gidemedi. O zaman ben camiye gidiyorum dese de siz ona hasta muamelesi yapacaksınız. Hayır, sen camiye gidemeyeceksin. Burada namazını kılacaksın. Seni göndermeyiz ya da bir rehber eşliğinde yardımcıyla beraber gidip gelebilir. Onun dışında göndermeyebilirsiniz. Günah olmaz. Çünkü siz onun sağlığını düşünüyorsunuz. Can tehlikesi varsa orada mazeret var demektir. Günah olmaz kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.